Mutlu yıllar.
Zorlu bir yılı geride bıraktık. Yeni yılın hepimize huzur, sağlık ve afiyet getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar diliyorum.
Huzur dolu bir yıl diliyorum. Mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar.
Herkese sağlıklı, mutlu ve huzur dolu bir yıl diliyorum.
Değerli iş ortağımız, geride bıraktığımız bu yılda emeklerinizden ötürü teşekkür ediyorum. Gelecek yılın hepimize başarı ve birliktelik getirmesini diliyorum. Hepimize mutlu yıllar.
Bir yılı daha geride bıraktık. Gelecek yılların hepimize sıhhat ve afiyet getirmesini temenni ederim. Nice yıllara.